Su ve atık su bedellerinde %50 indirim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin su faturalarını uzun zamandan beri eleştirmiştik programlarımızda. Sayın Başkan, millet bu durumdayken şu katı atık su bedellerini indirin demiştik. Su ücretlerini indirin demiştik. İnsanlar ödeyemiyor faturalarını. Bari İzmir örnek olsun. Yapılacak, buradan gelecek parayı başka kalemlerden denkleştirin. Bütçenizi denkleştirin ama su parasını indirin demiştik. Ne güzel bir haber ki dünkü meclis toplantısında efendim salgında mağdur olan İzmir'deki esnafa ve vatandaşlara atık su bedellerinde %50 indirimi Genel Kurul'da oy birliğiyle kabul edildi. İZSU Genel Kurulu'nda efendim. 1 Ocak 2021 ve 31 Mart 2021 tarihleri arasında abonelerin kullandıkları su ve atık su bedellerine Ocak, Şubat, Mart aylarında efendim %50 indirim uygulanıyor. Bu da bir başlangıç olsun. İnşallah Mart ayından sonra da devam eder efendim bu haber.